Merhaba, ben Vedat Aslan. Advantech Türkiye'de uygulama ve proje mühendisi olarak görev almaktayım. Bu videoda sizlere modüler, yüksek performansa sahip otomasyon kontrolcüsü olan UNO 2484 serisi ve bu serinin proses izleme, SCADA uygulamaları için kullanılan SRP SCA UNO 2484 hazır çözüm paketinden bahsedeceğim. SRP SCA UNO 2484 merkezi kontrol odalarında, üretim alanlarında ve doğrudan makinelerde çeşitli SCADA ve IoT uygulamaları desteklemek için oluşturulmuş 3 çözümü kapsamaktadır. Bu çözümler ACP Thin Client, Web Access SCADA ve Web Access HMI olarak özetlenebilir. Bu hazır çözüm paketi ile birlikte yüksek performansa sahip dahili 8 GB RAM, 128 GB SSD, Intel Core i5 işlemcili ve Windows 10 IoT kurulu, kabin içi, duvar ya da masaya kolaylıkla monte edilebilen modüler ve fansız bir kutu bilgisayara sahip olabiliyorsunuz. Donanımsal özelliklere baktığımızda bir endüstriyel bilgisayarda olması gereken birçok bağlantı ara birimi desteklediğini görebiliyoruz. Standart kutuda 4 LAN port, 4 seri COM port, 4 USB, HDMI ve DisplayPort ile çift ekran çıkışı bulunmaktadır. UNO 2484 endüstriyel ortamlar için -20 ile 60 santigrat derece gibi geniş çalışma sıcaklık aralığıyla zorlu ortamlarda sorunsuz çalışabilecek şekilde tasarlanmıştır. Ayrıca ikinci genişleme yuvası 4 adet mini PCI Express ara birimi, Profinet, EtherCAT ve Modbus gibi endüstriyel protokollerin yanında 4G Wi-Fi gibi kablosuz haberleşme olanağı ve ekstra LAN port, seri COM port ve dijital I/O ekleyebileceğiniz iDoor teknolojisiyle endüstriyel haberleşme ve SCADA çözümlerinizi efektif hale getirebilirsiniz. Yazılım kısmına geldiğimizde ise 1500 taglik Web Access lisansı ile SCADA ve IoT uygulamalarınız için gerekli yazılım ve görselleştirme arayüzlerine sahip olabiliyorsunuz. Web Access SCADA web tabanlı olması ile herhangi bir tarayıcıda kolaylıkla çalışır ve uzak bir merkezden web üzerinden proses izleme olanağı sağlar. Dahili 400'den fazla driver desteğiyle birçok database, PLC veya diğer saha cihazlarıyla doğrudan bağlanarak esnek entegrasyon sağlar. Ayrıntılı bilgi ve diğer sorularınız için bizimle iletişime geçebilirsiniz.